Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bu 5. bölüm olacak değil mi? Evet, ses kaydında bir sıkıntı yok. Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa. Yeni oyun videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi Genesis Alpha One oyun serimiz kaldığı yerden güzel bir şekilde devam ediyor. Evet, çalışmalarımızı elimizden geldiği şekilde arkadaşı ilerletmeye çalışıyoruz.
Resource mining complete.
Maalesef kaynak kaybına uğradığımı düşündüm bir ara. İnşallah öyle olmamıştı ama öyle gözüküyor şu anda açıkçası. Gemimizi genişlettik, gördüğünüz gibi bir kat daha çıktık. Nasıl bir kat çıktık? Göstermek isterim onu sizlere. Bu bölüm. Gene burnum sıkıntılı. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar asansör var. Geldik. Gördüğünüz gibi bu da reaktör.
Resources collected.
Burada bir şeye bakabiliyoruz. Reaktörün durumuna bakabiliyoruz. İlginç. İlginç. Evet. Güzel. İleride buraya belki de şey de geçebiliriz arkadaşlar. Bir taramalı falan. Sıkıntı çıkmaması amacıyla. Evet. Güzel. Ticari gemi gördüğünüz gibi dışarıda duruyor. Ticaret yapmak istiyor bizden. Biz hayır diyoruz ticarete.
Resource mining complete.
Baya bir kaynak toplanıyor. Çok güzel. Şimdi nasıl bir şey yapacağız şimdi? Onu düşünelim. Deponun yerini değiştirmek şu anda dur bir. Mümkün mü şu anda depoda bir şey yok değil mi aslında? Depo boş. Depoda ama bildiğime göre birkaç şey var. Bunu alalım. Bu bir. Araya gitmesin malzemelerimiz sonuçta. Belki de otomatik depoya konuluyordur diyecektim.
Resource acquired.
Bir yerde çıktı, göremiyorum şu an. Nerede bu pislik? Ha, öldürüldü. İzin veriyor çünkü bildiğime göre. Ama kayboluyor malzemeler, bilmiyorum. Heh. Şimdi depoda yeteri kadar yerimiz var. Fazladan depo inşa etmişliğimiz var biliyorsunuz. Sökebiliriz rahat bir şekilde, içimiz rahat. Şimdi rafineri ilk başta gelecek bir şey. Bu yani kesin. Ama rafineriden sonra depo gelmiyor. Sıkıntı o. Şöyle bir bağlantısı olsaymış ne varmış değil mi? Ama olmuyor işte. Ya burada yeni bir şey oluşturacağız. O ne lan?
Crew lost.
Ne oluyor? Ne oluyor? O neydi onlar? O neydi arkadaş? Birini kaybettik. O zaman yeni birini üretek. Şaka gibi. Tehlikede bölgede değiliz ki. Kafa karıştı. Evet. İstesek bundan yapabiliriz ama nefes alamaz burada. Ölür gider.
Cloning initiated.
Evet, hemen bir tane daha getirek. Hadi. Heh. Maalesef bir arkadaşımızı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Ne diyelim. Evet.
Cloning done.
Hemen yeni bir arkadaş getirdik. Vay be. Abi tehlikeli bölge değil.
Resources.
Lan ne oluyor? Nerede nerede? İnsan mı çektik biz ya traktörlerden? Şaka gibi ha. Vallahi şaka gibi yani. 40 yıl inanmazdım ben buna. Başka bir şey çektiğimizi hatırlarım. Ama bunu çektiğimizi hatırlamıyorum ya. Bu ne böyle? Kokko. Ya bana çiçek lazım. Onu da burada bulamadım arkadaş. Şimdi aklıma gelmişken birini hemen burada görevlendirerek boş durmasın o arkadaş.
Job assigned.
Evet. Şu gezegenlere gidelim, belki buluruz. İlk önce bize çiçek lazım. Hayır pardon, yanlış. Bundan var yeteri kadar. Gösterdiği yere bak. Tabii. Çok mantıklı. Olmazsa buralara gideriz. Bakarız neler var. Çünkü mürettebat sayısını artık yükseltmek istiyorum. Doğruyu söylemek gerekirse. Şimdilik taramalıyı şöyle koyalım. Bir şey bağırıyor gibi. Batarya. Batarya kötü değil. Ha. Kullanılacak bir şey. Batarya ne biliyorsunuz ne yapabileceğimizi.
Resource.
Depo ne durumda? Depo halen yer var.
Resource acquired.
Sen tedirgin oluyor artık ya. Gerçekten.
Resource beaming complete.
İstesek şey de yapabiliriz artık.
Resources collected.
Mesela buraya da güven altına alınabiliriz. Şimdi ilk önce şöyle çıkalım. Burada bir tehlike yok. Tehlike yokken ben bunu değerlendireyim. Şöyle. Buraya yıkılacağını da sanmıyorum. Evet. Böylelikle en azından buraya canavar falan geleceğini sanmayalım. Önlemiş olduk en azından. Evet. Bakalım yeni şeyler var mı? Alüminyum falan var. Ay, hiç gerekmeyen şeyler şimdilik. Doğruyu söylemek gerekirse. Şimdi hangarı şöyle inşa etsek. Nasıl? Arkaya doğru daha istediğimiz gibi gidebiliriz aslında. Evet. Yine burnum akıyor istemeden olsa da arkadaşlar affedersiniz. Kaydı alıyorum değil mi ben? Ondan sonra bir de evet, sıkıntı yok. Tamamdır, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi iki katlı dediğim gibi olmaz. Şöyle geniş inşa etsek ne kadar mantıklı olur diye düşünüyorum. Yani şöyle bir bağlantı yapacağım ben. Ya da dur, aslında şöyle yapalım biz. Dur dur dur. Ah, hadi be. Şimdi depoyu şöyle getirsek. Refinery'de hadi lan şöyle getirelim desem. Ama ileride buraya şey inşa edeceğiz. Uyumlu olmasını isterim. Şöyle. Şimdiden inşa etsek ne kadar mantıklı olur. Ama bununla bunun alakası yok. Bağlantı olmayacak burada. Gerek yok, içeride kimse yok zaten. O zaman şöyle yapalım biz. Şöyle, tamam mı? Depo. Sonra da hangar. Tamam mı? Evet. Refene inşa edecek şeyler kalmadı. Sıkıntı yok. Nereye bakıyorum ben böyle?
Bunu durdur. Yok. Devam.
Job assigned.
Köprüden birini getirerek iki kişi alabilir değil mi sen? Tamam. Hadi bakalım. Benden bir tane olsun. Geri kalan siz yapın gençler.
Resource mining.
Batarya bulalım.
Resource acquired.
Ne oldu? Ne oldu? Dur ben geliyorum. Geliyorum. Riske girmeyelim hiç. Genetik bir şey bulundu. Daha bundan araştırmalar da var. Evet. Araştırma yapabiliyor muyduk yoksa özel bir bina mı lazım? Geliştirmek mi lazım? Fortgeschrittene Klon Labor lazım diyor bize. O yok bizde maalesef. Daha hepsi birinci seviye. Evet. Daha yani birçok şey yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bunu bilin. Biz daha başlardayız. Öyle gözüküyor.
Access granted.
Resources collected.
Öldürdüler ya. Biraz kurşun üretelim.
Processing. Processing.
Evet. Ben tedirgin oldum gene. Ne oldu böyle? Niye halen gösterge var?
Stop that!
Çekil ya. Bunlar ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Gittikçe tehlikeşiyor ortalım ha. Ortam diyecektim. Gençler adam olun. Boşa kurşun harcıyorsun. Hiç kimse demiyor ki boşa kurşun harcıyorsun diye. Bu ne lan? İşte gözden böyle şeyler kaçtım arkadaşlar, sıçtınız.
Resource acquired.
Tabii bunun konuda dikkat etmeniz lazım. Uzaylı kaçaklar olmadan yok edilmesi lazım. Yok etmediniz mi büyük bir riske girmiş olursunuz. Evet. Ben yapıyorum tabii ki. Başka kim yapacak benden hariç?
Access granted.
Tamamdır. Depo, depo.
Resources collected.
Şöyle güvene alak burayı da.
Survival guide updated.
Evet. Yani güven bizim için çok önemli bir olay. Ne kadar toplamış şimdi kadar? 5 tane. 5 tane rafineri inşa edecek kadar var mı? Evet var. Depodan gelinecek dersek şöyle inşa edemiyoruz. Şöyle inşa edebiliriz. Biraz fazla önde olmaz gibi, sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Şu boşluğu nasıl değerlendireceğiz? Orada depo yaparız. Evet. Çözümü buldum. Hayırlı olsun arkadaşlar. Tamamdır. Artık gezegen inişleri de mevcut. Bence bu sefer de fena durmadı açıkçası. Evet, güzel. Ben şimdi kokpitime geri dönüyorum. Bir bakıyorum. Daha halen istediğim çiçek bulunamadı.
Resource acquired.
Yani istesem lityum falan toplanabilir aslında burada. Batarya de var. Ama bana çiçek lazım. Şöyle bir gidelim bakalım. Ay, yanlışlıkla kulaklığı çıkarttım. Bir de şey lazım bize. Daha uzaklara uçabilmek için bu lazım. Bu da ta aşağıda bir yerde. Yani aşağı doğru yolculuk başlasak mantıklı olabilir. Burada var mıydı? Niye biz dur o zaman geri dön. Dur dur dur. Dur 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 dur. Evet. Dur, varsa niye şey yapıyorum ki ben arkadaş ya? Demek ki gözümüzden kaçmış. Hemen gidiyorsun oraya. Evet. Çok güzel. Nerede? Gezegende. Oo, iyi, güzel. Kablo da varmış. Biraz kablo toplar gideriz. Başladık. Hayırlı olsun. Daha yeni kurdum. Dur.
Harvester destination set.
Bir kişi gelebilir benden geri.
Job assigned.
Evet. Sadece bir şey alacağız. Onu da ekerim. Tamamdır. Nereye gidiyorsun? Aptal! Buradayım ben.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Evet, zaten tehlikeli bölge değil, sıkıntı yok yani. Ama insanlar vardı ya. İnsanlar çektik resmi içimize. Nasıl bir ya bug oluştu ya da gerçekten böyle bir şey olabiliyor yani. Hadi gemilerden gelen olsa neyse de. Çiçek alacağız abi. Beni getirmem amacı beni korumak uzaylılara karşı. Ha, burada. İki sefer O2. İki sefer mi? İlginç, bakacağız. Tamam, gidebiliriz. Hadi gel gidelim.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Amacımıza ulaştık. Nereden geliyorlar? Arkadan. Gel gel. İşimiz bitti zaten, gel. Gel vatandaş gel. Daha uzaylılar çoğalacak. Zor durumlara sokacak bizi. Evet. Tamam, bir sıkıntı yok gibi. Kaydı kontrol ediyorum sadece. Evet, daha vaktimiz bol. Şimdi bunu büyük ihtimal şimdi toplayacak, götürecek filan. Ha, nereden gidiyor? Ha, galiba şeye götürecek. Olabilir. Olabilir. Kablo. Kablo lazım. Evet, kablo, şimdilik kablo toplasınlar.
Job assigned.
Daha sonra belki bu gezegeni iner Schwarzpulver toplasın silah üretmek için. Şimdi yukarı doğru gittik mi böyle bakabiliyoruz, elimizde ne var? Batarya var. Evet, Schwarzpulver lazım olacaktır. Kablo da toplanır biraz. Kablo da biliyorsunuz destekleyici. İşimize yarayan şeyler yani. Gitti mi çiçek daha halen? Bakın istiyorsanız bundan kabloyu destekleyebiliriz ama ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Deneyelim mi? Hayır. Ben de şimdiye kadar desteklemedim, haberiniz olsun. İlk defa sizlerle destekliyorum. Şunu diye yapalım. Evet. Verstärkung. Vallahi fazla öyle değişen bir şey görmedim. Belki kalkanlar falan güçlendi yani. Çünkü asteroidde falan da var bu. Asteroid de var bu oyunda. Bilginiz olsun.
Processing.
Resources collected.
Tamamdır. Şimdi bekleyelim biraz. Arkadaş götürüyor. Bu ne lan? Aşağıda bir şey var. Sahi biz hiç şeyi inşa etmedik şimdiye kadar ha. Bak bak bak, yayılmış pislikler. İşte bakın böyle bir sıkıntılar da oluşuyor. Tabii her yere gerekmiyor. Sonuçta her yerin çıkışı girişi var. Böyle mesela gidebilirsiniz falan. O sorun değil gördüğünüz gibi.
Resource acquired.
Kablo toplanır. Kablo toplansın. Kablo lazım. Şimdi buraya inecek miyiz? İneceğiz. Bu gezegene zaten indik. Kablo toplayalım biraz daha. Yeteri kadar oksijen sahibi olana kadar.
Resource.
5 kişilik biz kaç kişiyiz toplam? 5. Bir tane daha lazım o zaman bize, değil mi? Da burada yok. İyi, biraz kablo toplayak. Sonra ayrılak burada. Ya da direkt ayrılak. Bunu inşa edek. Çekil la. En yakın nerede var?
Resources collected.
Burada varmış. İyi gidek.
Warning. Prepare for hyperdrive.
Güzel. Köprüde de bir robot varmış. O da güzel. Batarya var. Batarya toplanabilir tabii ki. Şöyle bir tane toplayayım sizin adınıza destek olmak amaçlı. Sonra gideceğim, klonlayacağım arkadaşlar.
Resource.
Bir insan daha.
Resource acquired.
Tabi izin verirse. Nerede bu pislik? Ay ay iyice geçmeye çalışıyor. Pisliğe bak. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl dağıldı lan bunlar?
Ah bak, dağılım başladı. Dikkat etmediniz mi sıçıyorsunuz arkadaşlar böyle. Şuna bak. Adamlar resmen yayılmış.
Resources collected.
Bize silah lazım daha çok bundan sonra, bu kesin. Ve araştırmak için daha iyi kaynaklar falan lazım. İlk önce laboru inşa edelim biz. İnsanı inşa edelim. Üretelim insanı. Evet, diğerleri hiçbir işime yaramaz şu anda.
Cloning initiated.
Yapmak isterdim aslında ama. Klonlayalım. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik.
Source acquired.
Gördüğünüz gibi yeni birini klonluyoruz.
New clone has been welcomed.
Çok güzel. Hep erkek klonladım. Kadın klonlayacağım bundan sonra ya. Hoş geldin genç. Şimdi bunu görevlendireyim. Bu bölümü öyle bitireyim değil mi? Nerede görevlendirek? Allah. Ya abi siz de patlatın şunları ya.
Resource beam here.
Evet, yayılacak bunlar belli. Biz buna çözüm bulacağız.
Resources collected.
Seni burada kullanacağız şimdilik.
Job assigned.
Kaynak toplamaya da gideriz artık. Şu canavar bitireyim işlerini. Aşağıda geziniyor pislik. Bakın geçemiyor pislik, zarar vermeye çalışıyor. Evet. Arkadaşlar bu bölüm burada son buluyor. Önümüzdeki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Oyun durdurayım böyle bitireyim ya. Heh.